Walter White neredesin ya? Walter. Heh. Emmoğlu bizim mallar hazır mı?
Hazır hazır. yüz kilo, yüz kilo yaptık aga.
Kardeşim sana haftada doksan kilo demedik mi ben Gustavo Frink'ine?
Abi yüz, de, yüz demiştiniz, doksan değil.
Keserim bak adamın gırtlağını keserim. Hemen keserim şurada. Bu ne oğlum? Bu ne takmış böyle bu? Başörtüsü mü o? Şu mallara bakalım bir. Walter. Ne oluyor lan? Ee. Walter bize bir iki numune ver bakalım, şu keşleri bir denetelim hemen. İki numune hemen bir craftla bakayım. Craftla craftla onları bir top yap. Bir yenecek hale getir öyle, ne yapalım. At kardeş. Hmm. Hmm.
Gaz Bey, siz böyle haftada yüz milyon dolar falan kazanıyorsunuz. Siz bana niye üç ayda bir üç milyon dolar veriyorsunuz?
Kardeşim başlangıç kiti neyine etmiyor?
Ben
Bak oğluna breakfast vermem ha. Tamamdır. Gel bakalım Frink. Şey Frink diyorum. Gelin. Sizin arabayla gidelim. Bin abi. Şimdi malı beğenmezse müşteri direkt orada kapına sıkacağım. Duydun mu?
Senin götünde bomba patladı. Evet, tamam tamam olur.
Nereden gidiyoruz? Bizim keşler nerede bekliyor genelde? Dur bakayım.
Benim malım yüzde doksan dokuz nokta bir oranında kaliteli ve saf.
Araba da öyle herhalde.
Arabayı C S aldı bilmiyorum.
Jesse kim? Başörtülü olan.
Yok, o geziyor yani, onu tanımıyorum.
Bakalım şimdi keş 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 lazım bize. Keş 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 keş. Keş yok.
Buralarda çok takılmaz, diğer şehirde.
Dönelim kardeş o zaman. Tır mı çeviriyor sanırım.
Gelin bakalım. Bu en son kristaldi. Buna ne olmuş böyle? Jelibon gibi olmuş.
O e işte ya. Formülü değiştirdik ondan böyle mavi falan oldu.
Jelibon mu yanmaya başladı bize?
Yok.
Aha. Bunlar keşe benziyor. Dur bakayım. Şu yoldan gelen keş mi acaba? Bu ne lan, takım elbiseli keş. Dur bakalım, şuna bir verelim malımızı. Lan başörtülü. Arabayı çevir direkt şuradan şehirden gidelim.
Söyle abi.
Arabayı çevir. Bu tarafa doğru A F K bırak arabayı.
Tamam abi.
Kardeş. İçiyor muyuz?
Efendim.
İçiyor muyuz?
Ya her zamanki gibi.
Tamam.
Sende değil mi mallar?
Evet kardeş. Kardeş şimdi bu yeni formülmüş.
Çıkart bakayım malları.
Kristal yok artık. Bu yeni formül. Bunu bir dene bakalım nasılmış.
Ver bakalım deneyelim.
Dene kardeş.
Bu, bu biraz yan etki yarattı. O, bu ne? Tuhaf.
Güzel mi?
Ee, bir tık tuhaf gibi.
Hmm, değer mi yani?
Ee, ha, ben buna veririm.
Tamam, al bakalım bir tane daha.
Basarım buna parayı.
Al bakalım.
Kafası fena bunun.
Bana bir heal çekseniz ölüyorum.
Ben sana parayı dur bekle. Ah.
At kardeşim.
Şöyle vereyim.
At kardeşim.
Al şunu.
Tamamdır.
Ah.
Yürü. Adam beğendi.
Dur. İyi günler.
Hepsini alıyorum. Yürüyün bakayım.
Adamın cebinde iki telefon var. Haberin olsun.
Yürü bakayım, hepsini alıyorum. Adamın cebinde iki telefon mu var? Ne alakalı?
Evet.
Nereden gördün?
Bir şey ki cebinde de vardı gördüm işte. Bence bir şey kaydetti biz konuşurken ama.
Ne kaydedecek? Şu gemi miydi bizimki? Bu ne oğlum?
Burada değil.
Ey, <laughs> haydi.
Art U, U yap,
Abi çok yanlış yol.
Ne oğlum, yanında Suriyeli mi çalıştırıyor?
U yap burada. Vallahi bunu tanımıyorum. Bu bir anda böyle yani
Abi ben yoldan geçiyordum. Açık kapı buldum girdim.
Mike.
Mike mı bu?
Siz ne işle meşgulsünüz?
<laughs> Evet.
Ay.
Badger.
Ne?
Badger de olabilir, bilmiyorum.
Arabayı geri geri sokalım, çıkartırken zor oluyor ya.
Arkadan bir şey geliyor yani.
Nerede hani? Şu siyahlı mı?
Hmm. Buraya çeksene arabayı biraz ileri.
O ne lan?
Ananı sikeyim.
Dur bakayım ne diyecek? Konuş konuş adamla konuş. Lan oğlum nereye kaçıyorsun? Lan şerefsiz.
Walter White korkak çıktı. Gel gel abi, abi gel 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 gel. Walter nerede?
Beyefendi buyurun. Bu işletmenin sahibi benim, buyurun.
Kardeşim, hakkınızda ihbar var. Uyuşturucu ihbarı. Uyuşturucu satıyor musunuz?
Dön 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 dön. Allah belanı versin, suya düştüm. Ben mi?
Evet. Gel gel beni kurtar.
Tutukladılar mı seni? Ha? Alo.
Yok, tutuklayacaklar beni ama. Daha fazla oyalayamıyorum. Temizle orayı, gel hemen.
Oğlum temizleyemem lan.
Geldim abi.
Hal temizliyorum o zaman orayı senin için şimdi.
A- Var mı abi başka silah?
Suriyeli git karıştır orayı. Git karıştır orayı.
Abi ne Suriyelisi, tövbe estağfurullah.
Hemen. Ne oluyor?
Abi vuruyorlar. Allah vuruyorum ayol.
Lan bizim malımıza iş mi koyuyorsunuz lan siz ha?
Abi vuruyor. Abi kurtarın beni.
Lan bizim malımıza iş mi koyuyorsunuz lan amına koyayım? Ha?
Gel gel gel. Vurdum vurdum. Vurdum.
Sen git yüz doksan bin lira harca, fabrika aç. Malımıza iş mi koyuyorsunuz oğlum?
Gel gel. Buradalar.
Çabuk buraya gel, malları toplaman lazım.
Hepsinin kafasına sıkalım.
Tamam şuraya gel. Malların hepsini
Daha var mı?
Kaçıyor kaçınıyorlar.
toplamanız lazım. Çabuk.
Polis, polis gelir bir daha büyük ihtimal.
Tamam gelsin, sen gel şuraya.
Bunu kim söktü lan arayı? Az daha düş.
Ben söktüm gelmesinler diye.
Walter şampiyon şampuanın ne
Topladın mı burayı?
Hayır git sen malları topla.
marka?
Malların hepsini topla çabuk.
Suriyeli yardım.
Edeyim tatlım.
Topla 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 topla.
Fabrikada eşya fabrikadaki eşyaları büyük ihtimalle alacaklar.
Alsınlar. Sen topla orayı bir hemen. Oğlum benim çantam nerede ya? Backpack'im. Bana backpack lazım lan. Suri.
Biraz daha oyalan.
Suri backpack versene.
Abi Suriyeli diyorsun da ayıp olmuyor mu?
Backpack at. At yere malları.
Yere mi atayım?
At bana at. Çantanla beraber. Çantanı da ver. Çantan nerede amına? Toplama lan. Şşt. Lan hoş. Oğlum gidin kapıyı tutun. Kapıyı tutun. Çık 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 çık. Suriyeli çıksana oğlum şuradan.
Bende silah var.
Ya çıksana kardeşim, ne yapıyorsun?
Çıktım abi. Vuralım mı kız?
Mermi lazım mermi. Ne taraftan gideceğiz ya? Dur bakalım.
Çıkın.
Suriyeli gelen var mı başka?
Hallettim patron.
Ne oluyor lan orada, havada don uçuyor.
Öldüler, öldüler.
Tamam, toplayın eşyalarını. Toplayın eşyalarını, giyinin onlar gibi. Gidin aralarına karışın. Arabaların oraya gidin. Çabuk kıyafetleri giyinin. Kıyafetleri giyinin. Sanki oradan bana sıkıyormuşsunuz gibi davranın. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk, geri gelecekler çabuk. Git oraya, git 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 git. Hadi Suriyeli. Git. Git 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 git. Aynen öyle, oradan buraya sıkıyormuş gibi yapın. Yapıyor musunuz?
Evet evet.
Tamam.
Seni biz tutuklayıp araçla götürsek daha iyi olur aslında. Arabalardan birini çalalım.
Yok yok. Hayır, gerek yok öyle bir şey.
Tutuklamış gibi yaparsak iyi olur ama.
Gelince birisi söyleyin.
Topluyor musun oradaki eşyaları, hallediyor musun?
Benim farklı bir planım var.
Nedir?
Görüyor musunuz net bir şekilde burayı? Göremiyorsunuz galiba. Tamam. Tamam. Bura tamam.
Suriyeli gelen var mı?
Kimse gelmiyor.
Malların hepsini getirdin değil mi?
Evet evet. Keşke her zaman doğruları söyleseydim gaz. Hepsini getirmedim. Beş tane.
İyi götüne sokarsın o zaman. Hadi kendine iyi bak. Gördünüz mü beni?
Yani. La Suriyeli salak mısın? Arabaya C dört koymuştum helikopter. Kurtar, kurtaracak mı? Kurtar bak.
Oğlum ne ara geldiniz buraya?
Planımız vardı önceden. Bizim de helikopter var arka tarafta.
Açtım ellerimi gökyüzüne. Bismillah dedim.
Slashy bismillah elli. İn. İn.
Abi, abi. Devam, devam. Devam, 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 devam.
İnin lan helikopterden. İnin lan.
Oğlum alacağım geri, beklesene.
Abi sana bir şey açıklayayım mı?
Tamam şu şeyin tepesine indireceğim seni hemen.
Ben aslında polis.
Atla lan aşağı. Atla. Atlasana oğlum.
İndin mi? İn.
İndim mi?
Mallar burada chest'in içinde. Bir yoluna bakacağız sabah olunca.
Araba olsaydı o laboratuvarı arabaya taşırdım.